Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin Avrupa Parlamentosu'ndaki Kimlik ve Demokrasi grubundan ihraç edildi. Kimlik ve Demokrasi Grubu Başkanı Marco Zanni fraksiyona üye partilerin liderlerine konuyla ilgili bir önerge gönderdi. Önergede A F D'li parlamenter Maximilian Krah ve grubun Alman delegasyonunun müdahil olduğu olaylar ve bu olayların grubun birliğine ve itibarına zarar vermesi göz önünde bulundurulduğunda Alman delegasyonunun üyeliğinin derhal sona erdirilmesi konusunda bir karar verilmesi gerektiği belirtildi. Gruptan ihraçları konusunda karar verilecek olanlar arasına A F D'nin dokuz Avrupa parlamenterinin de ismi yazıldı. Yapılan yazılı oylama sonucunda yeterli desteği bulan önerge uyarınca tüm A F D'li parlamenterler gruptan ihraç edildi. Kimlik ve Demokrasi grubunda yer alan partilerden İtalyan Lega Partisi, Fransa'dan Ulusal Birlik, Belçika'dan Vlaams Belang, Danimarka Halk Partisi ve Çek Cumhuriyeti'nden Özgürlük ve Doğrudan Demokrasi Partisi, A F D'li parlamenterlerin ihraç edilmesi önergesine destek verirken, Avusturya Özgürlük Partisi ile Estonya Muhafazakar Halk Partisi önergeye ret oyu kullandı. A F D delegasyonuna başkanlık eden Christine Anderson oylama öncesinde yazılı sürece itiraz etti ve savunma verme talebinde bulundu. Anderson ayrıca parlamentodaki diğer altı A F D milletvekilinin de desteğiyle sadece Maximilian Krah'ın gruptan ihraç edilmesi talebiyle ayrı bir önerge sundu. Önergeyi A F D'li parlamenterlerden sadece Joachim Kuhs'un desteklemediği öğrenildi. A F D'li parlamenterlerin Kimlik ve Demokrasi grubundan ihraç edilmesi, altı dokuz Haziran tarihleri arasında yapılacak Avrupa Parlamentosu seçimleri öncesinde sembolik bir anlam taşıyor. Avrupa Parlamentosu'nun yeni üyelerinin seçilmesi sonrasında parlamentodaki gruplar zaten yeniden oluşturulacak.